Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile karşınızdayım. Çok güzel bir hava var bugün. Çiçekler açmış. Otlar uzamış. Aramamıza biraz engel olacak ama bu bize sıkıntı değil. Biz bu işi severek yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Dedektörlerimi hazırladım. Biraz yorgunum. Problem değil. Kuş sesleri, temiz hava, sporumu yapacağım. Topraklama ayarı yapıp ilk sinyalimde sizlerle karşınızda olacağım. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Çayınızı, kahvenizi alın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, dedektörümü açtığım gibi ilk sinyalimi aldım. elli üç elli altı veriyor. İki taraftan da. Bu araziye ilk kez geldim. Eğer para atarsa illa etrafında tek paralar olacaktır. Çünkü araziyi hiç bilmiyorum. İlk kez geldiğim için. Bakalım ilk sinyalde karşımıza ne çıkacak. Otlar da uzun. Ama işimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet, çıkmış. Hadi bismillah. Bakalım ilk sinyalimizden ne çıkacak. Evet. Evet, ilk sinyalimizden şöyle bir parça çıktı. Evet arkadaşlar. Şurada doksan bir net bir sinyal var. Tabi günümüz metallerinden değilse paslı. Normalde bu değerlere gümüş para atıyor. Tabi şimdi çıkanı göreceğiz bakalım. Ne çıkacak? Bakalım bakalım. Çıkmış. İşte en sevdiğim an. Malzemeyi çıkardığından pointer'la bulmak. Evet.
Bu ne böyle? Arkadaşlar böyle bir şey çıktı ama eski bir şey olduğunu sanmıyorum. Olsun, moral bozmak yok. Devam. Şurada elli üç elli dört arası bir sinyal. Bakalım buradan ne çıkacak. Çıkmış. Değer aynı. Saç parçası. Evet, şurada da altmış altmış bir arası, bu da net bir sinyal. Bakalım ne çıkacak. Çıkmış. Şimdi net vuruyordun ya. Evet. Evet arkadaşlar, para. Para çıktı. Ee, Türk parası arkadaşlar. Günümüzdeki paralardan eski elli bin lira çıktı.
Devam. Şurada doksan altı doksan yedi veriyor. Eğer paslı bir metal değilse değerli bir şeydir. Göreceğiz şimdi. Çıkmış. İnşallah güzel bir şeydir. Evet. Paslı bir metal parçası. Devam. Şurada da yirmi beş yirmi altı arası bir sinyal. Bakın arkadaşlar, görüyor musun? Küp parçalarına bakın. Arazi çok güzel. Arazi çok güzel ama bence taramışlar burayı. Aha, bak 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 bak, kazarken çıktı. Kazarken çıktı arkadaşlar, bak. Bakın. Netleştireyim. Şansa bakın, kazarken çıktı. Güzel arazi derken. Şöyle bir para çıktı şimdi arkadaşlar. Önünde bir şekil var ama resim temizleyince göstereceğim. En sonunda zorla da olsa bulduk. <laughs> Devam. Evet, buradan bir sinyal aldık. altmış beş altmış altı. Bakalım ne çıkacak. Zaten burası sürülmüş tarla. Kazmak da kolay. Bakalım çıkmış mı? Kurşun çıktı arkadaşlar. Şurada da elli bir elli arası.
Yoruldum arkadaşlar yine. Bakın. Bakın arkadaşlar. Kazarken yine ya. Bakın. Yine para çıktı. Yine para çıktı arkadaşlar. Evet. beş. Bir dakika. Fıs fıs da çantada kaldı. Çantam da ileride. Eski beş kuruşlardan çıktı. bin dokuz yüz on beş yazıyor herhalde, emin değilim. Temizleyince göstereceğim. Devam. Evet arkadaşlar. Şurada da otuz dokuz kırk beş arası bir sinyalimiz var. Bugün çok sıkıcı geçti. Geçenki yaptığım arama gibi olmadı. Fazla bir şey bulamadım ama olsun. Her zaman çok malzeme bulacağız diye bir şey yok. Çıkmış. Evet arkadaşlar bakın. Bakın. Bir obje çıktı ama bakın arkadaşlar. Bir şey bulamadık dedim. Şöyle bir şey çıktı. Bronz gibi bir şey. Hatta haç da olabilir bu. Kırılmış. Evet. Yine yorum yaparsınız arkadaşlar. Haç olma ihtimali var ama kırılmış. Görüyorsunuz her yerde küp parçaları var. Güzel bir arazi ama şansımıza bugün fazla bir şey çıkmadı. Şöyle bir kırılmış haç. Devam. Evet arkadaşlar. Şurada elli sekiz altmış değerinde bir sinyal. Hadi bakalım be.
Bir tane güzel bir şey çık. Evet, çıkmış. Çıkmış. Tek tekçiliğin en keyifli yanı kazdıktan sonra şu an bulma anı. Hadi bismillah. Şöyle ararken çok keyif alıyorum ne çıkacak diye. Hı. İşte. Evet arkadaşlar. Bu demir herhalde. İki yerden sinyal var. yetmiş dört yetmiş beş. Şimdi oraya da bakacağım. İkinci sinyale de bakacağım. Ama ikincisi sanki demir. Çıkmış. Tam şöyle çeşmenin yanında. Hatta kuyu da var. Evet. Mermi çekirdeği arkadaşlar. Bu seferki <laughs> değişikmiş. Şöyle bir mermi çekirdeği. Güzelmiş ama. Tam kolye yapılacak tarzdan. Devam. Ha arkadaşlar, şu ikinci sinyale bir daha bakın. Ben onu unuttum. Ona da bakayım. Eğer demirse kazmayacağım. Evet, bu yetmiş dört yetmiş beş veriyor. Buna da bakayım bakalım. Ama bunun sesi hoşuma gitmedi. Hemen bak, kurşun çıkan yer. O da yanı. Tuğla parçalarına bakın.
Kırıyor arkadaşlar. Evet. Demir olduğunu belli etti. Ama bir görün diye onu da bulacağım. Kimi sinyalde para çıkıyor ama kırık atıyor. Para dik kalmış olabiliyor arkadaşlar. Yan olduğunda daha güzel vuruyor. Ama dik kaldığında kırıyor. Evet, dediğim gibi şöyle demir, dövme demir, eski yaşam çivisi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yapmış olduğum aramada bulduğum değerli malzemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Arama yaptığım araziye ilk defa gitmiştim. Ne çıkacağını bilmiyordum. Birkaç malzeme buldum ama umduğum gibi olmadı. Her seferinde fazla malzeme bulduğum için biraz benim gözümde hüsran gibi oldu. Ama bu işler kısmet. Moral bozmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle malzemeler buldum. Şöyle bir bakır bir parça. Büyük ihtimal ilaç atılan bir şeye ait. Şöyle değişik objeler var. Yine kurşunlarımız var. Bir tane şöyle kaşık buldum arkadaşlar. Ama çok ağır. Hafif ovaladım telle. Yorum yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir. Kurşun mu yoksa eski gümüş kaşıklardan olabilir mi? Tam emin değilim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi arazideki kurşunlar benim için değerli. Gördüğünüz gibi arazide bulduğum kurşunları erittim. Bu sekiz yüz elli dokuz gram geliyor. Bir tane de burada var.
Arazide bulduğum kurşunları eritip böyle biriktireceğim. Böyle değerlendirmek istiyorum. Bir tane şöyle kemer tokası gibi bir şey var. Yine bir mermi çekirdeği. Şöyle bir tane sikkemiz var. Ama kondisyon falan hiçbir şey kalmamış. Para bitmiş artık. Netleştireyim. Şöyle bir para artık bitmiş. Bir tane eski beş kuruşumuz var. bir T L buldum. Eski elli bin lira. Yine şansıma bir tane daha haç çıktı arkadaşlar. En değerlileri bu aralarında. Ama şu köşesi kırılmış. Yakından göstereyim. Arazi sürülü olduğu için kolay buldum bazı malzemeleri. Daha göstermediklerim de var. Romorklara takılan pimlerden buldum iki tane. Onları koymuyorum, demir parçalarını. Şöyle bir bronz bir haç buldum. Şurası sağlam olsaymış çok güzelmiş. En azından öyle bir hatıra kalırdı. Arka tarafı da böyle. Bu seferki aramamda bulduğum malzemeler bunlar arkadaşlar. Az ama yine şükür en azından boş dönmedik. Keyif aldık aramada. Havalar artık ısınmaya başlıyor. Denizlerde de arama yapacağım. Sahillerde de arama yapacağım. İki türlü gideceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.